Anlamıyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz birlikte Ark oynayacağız.
Başlamadım değil mi?
Başladım. Evet arkadaşlar, bugün Ark oynayacağız. Şimdi biz Eymen'le ne yapmayı düşünüyoruz biliyor musun? Şey neydi?
Hayır.
Kanguru. Aynen, kanguru evcilleştirmeyi düşünüyoruz.
Tamam.
Bunun için şey lazım bize. Nadir bulunan mantar lazım. Tabi bizde bir sürü var. Kunduz yuvasından hepsini çaldık.
Normalde onları Anklo'yla taşlardan çıkabilirsiniz.
Aynen.
Bak hayvan da göster.
Ama ankilo, aynen.
Şu. Bizde de var.
Bak taşlardan çıkarıyorsunuz bunu.
Daş. Daşçı diyorum ben buna.
Daşlı bunun adı.
44 level.
61 tane metal varmış orada.
Kanka 40, lan bunu 44 level lan bu.
Yuh.
Oha.
Neyse arkadaşlar, nadir bulunan mantarları nerede benim? Burada 35 tane var.
Bende de 60 tane falan vardı.
Tam gel Peter'a, sen kendi şeyini al.
Biz durduralım, bulunca videoya gireriz.
Aynen. Geliyoruz arkadaşlar.
Nasıl evcilleştiriyoruz bunu?
Arkadaşlar biz şu an bulamadık. Hala arıyoruz. Düşünün yani, bak nereye kadar geldim.
Aa, yok oldu.
Bakın arkadaşlar, durun. Lan harita açılmıyor.
Ya dur, mikropotu seni alayım bari. Dur lan dur oğlum. Aksay.
Harita açılmıyor.
Sakin ol. 75 level çok iyi.
Lan harita açılmıyor, harita.
Kanka ya bulamıyoruz. Çok nadir.
Harita. Harita açılmıyor. Ben ta nerelere geldim. Ha bakın. Gördünüz arkadaşlar. Ta nerelere kadar geldim.
Kanka ben Axbay Roots yapacaktım, o da kaçtı.
<sighs> Ne yapacağız oğlum ya?
Yakalayamadım. Aha bir tane daha buldum. Kanka bir şey evcilleştirek bir bölüm. Yakaladım. Aa kanka Axbay Roots yakaladım.
Tamam, bizim eve götürsene onu.
Ama uçuyor. Kaçıyor, duvarlar tırmanıyor. Neredesin, gel bunu evcilleştir. Nasıl evcilleştiriliyordu hatırlamıyorum.
Ben tam neredeyim, sen neredesin?
Aa kaçtı lan galiba. Evet kaçmış. Videoda mısın?
Evet, şu an videodayım. Aspine buldum.
Ya benim ismim odur. Aa Uluay'ı evcilleştirek bence.
Bana da argent yapacaksın ama. Ulayı evcilleştirirsek.
Neden?
Hayır oğlum, anlaştık biz. Ulayı evcilleştirirsek sen de bana argent yapacaksın.
Ama sen evcilleştirsen de. Neyse tamam boş ver. Oha 14 level şey var burada. Ice Virus. Bunlar normalde bile çok düşük level. Oha 75 level.
Ne var oğlum?
Kanka sen 75 level bir dinozor biliyor musun bizde? Yok.
Biliyorum.
Kim?
Ben 98 seviyem, hayırdır baba.
Hayvansın sen, doğru.
Bak 98 seviyem.
<laughs> Kanka şey yapan mı?
Sen de 100 seviyesin. Sen nasıl hayvansın lan göt.
Goril. He?
Sen de 100 seviyesin.
Yo, ben de 98'im bak.
E sen de hayvansın. İkimiz de hayvanız.
Sen dedin. Aha, Giga. Ben bunu alırım.
Ya sikeyim internetim böyle. Ya ama öleceğim. Ya Gallimimus git ya.
Ne oldu? Galimonus saldırmıyor ki.
Hayır oğlum. Pingini. Nerede benim?
Aa, aa, goril bana vuruyor. Siktir goril piçi. Evcilleştirecektim seni pezevenk.
Adam gibi konuş.
Seni alayım. Boş boş dolanıyoruz oğlum. Bir şey yapamıyoruz ki. Kaç dakika oldu video?
4 dakika. Öf ya. Bulamıyoruz. Bir şey evcilleştirmemiz lazım bu bölüm.
Oh oğlum yukarıdan bok düştü bana. Galimus evcilleştirek.
Yok.
Kunduz.
Olabilir. Aa, bir yere geldim lan ben. Burası neresi? Oha.
Neredesin?
Bir yere geldim. Şuraya bak ileriye.
Aa, aa, orada metal şey var. Orada nere? Bak oraları beni biliyorum. Benim tek oyuncuda da oynadığım yer oralar. Kolay bölgeler. Oralarda hiç böyle şeyler çıkmıyor.
Çıkmıyor zaten. Hayır oğlum, Griffin var.
Nerede? Griffin yoktur. Griffin'i bulamazsın asla sen. Çok nadir o.
Ha, adamınmış galiba. Aynen adamın.
Yani bu Griffin mi? Onu göremedim ben. Lan zehirlenmişim ben. Sana bakarken.
Oğlum buna ne oluyor ya benim telefonu?
Ben eve dönüyorum ya. Bulamadık. Karda vardı bir tane. Onu alamadık. Bir tane burada görmüştük değil mi?
Hı hı.
Bir daha da bulamayız. Bir daha da gelmem buraya. <laughs> Biliyor musun sen onu? Orman ne güzel. Ağaç ne güzel.
Ne güzel. Bir daha da gelmem buraya.
Hayır. Dere ne güzel.
Aynen.
Bir daha da gelmem demek buraya.
Han kanalı yaptı değil mi?
Evet. Hayır hayır hayır. Hayır. Suya iniyor. Suya inme. Evet tamam, duvara mı iniyorsun? Nereye iniyorsun ya?
Lan taşa iniyor. Küçücük taşa iniyor.
Oradan düşersin. Oraya oradan düşersin.
Küçücük taşa indi. Sarko abi ben hiçbir şey yapmadım.
Sarko kim?
Oğlum timsah mal mısın? Mal mısın Cemile?
İnşallah Titan Boğa seni öldürür.
Titan boğa mı?
Ana Titan Boğa.
Çıktım oradan.
Titan Boğa zehirliyor bu arada.
Biliyorum. Ben eve dönüp kendime bir tane pterodon yapmak istiyorum. Çok yavaş bu.
Tamam, o da benim olsun.
Yeah.
Sana bu Pterodon'u veririm, o Argent benim.
Artı ulu ayı.
Siktir lan.
O zaman yok.
Bana ne? Yoksa yok.
La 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 la. Kanka ben bir tane ev yapmayı düşünüyorum. Dağ tepeyini. Ay ayrı bir ara ayıralım ki evleri bence ya. Daha güzel olur ha.
Ayrı zaten hep salak.
Hayır öyle değil. Ayrı ev böyle kendimize ev yapalım. Böyle küçük küçük otel gibi odalarda kalıyoruz ya.
Bütün haritayı gezdim bu arada ben.
Ben de bir tek şurayla şura açık değil. Ha bir de şura.
Ben bütün haritayı gezdim.
Ben kolay bölgelerine de gelmiş.
Aga be.
Ne oldu?
Ben burada bak, burada bak bak. Burada Alfa Karno benim şeyimi dağıtmıştı. Çok iyi hatırlıyorum ya.
Onu bilmiyor onlar değil mi izleyiciler?
Aynen. Arkadaşlar burada iki tane Bronto, iki tane Spino mu ne? Bir sürü hayvanım vardı. Bir tane Alfa Karno geldi. Bir tane bak sahne. Öldürdü hepsini niyeyse. Bu arada 100 seviye mi neydi Alfa Karno? Bak kanka. Kanka bak. Nasıl oldu biliyor musun? Ben burada Karnom vardı benim. Yersizdi. Ben burada onu gezdiriyordum. Şuradan Alfa Karno arkadan geldi. Birdenbire saldırdı. İlk önce Karno'mu öldürdü. Sonradan da aşağı doğru indi. Burada aşağıda da benim dinozorlarım vardı. Ben de ilk önce Trike'yle saldırdım ona. Sonradan da Bronto Bronto gel ya vurmaya çalıştık ama hepsini öldürdü neyse. Nasıl öldürdüyse.
Kanka 100 level tabii ki de içinden geçer.
Ama 4 iki tane Bronto, iki tane Spino mu ne vardı?
Bence geçerdi gene. Ki geçmiş değil mi?
Aynen.
Gel yatağa gidelim. Şarjın var mı?
7.
Ben yatağa gidiyorum. Yatacağım. Baba.
Ya internet çok kötü.
Kanka benim dinozorun T-Rex'in suratı neymiş lan böyle? Hiç baktın mı benim Rex'in suratına? Onu satayım, o neymiş öyle? Rengi kıpkırmızı lan benimkisinin. Niye böyle? Sesim geliyor mu ki öyle?
<laughs> Bilmem.
Haydi bismillah geldim. Kanka ben Pterodon düşürdüm.
Bana.
Hop sıkıştım. Sıkıştım. Hı.
Bizim Tahir nerede, ben neredeyim amına koyayım.
Kanka ben yerleşeceğim bir yere bak. Düşünüyorum. Ya karşıya yerleşirim ya da şuralara yerleşirim ben. Nasıl?
Bana.
Ya benim çiğ lezzetletim yok.
Ağla.
Sende var mı?
Ne yapacaksın?
Sana ne?
Ha, vermiyorum.
Tamam. Zaten vermeyecektim.
Evet.
Biliyorum ben oğlum seni.
Zaten yoktu ki salak.
Zaten olsa bile vermez.
Yo.
Vermezdim.
Zaten o zamana kadar çürüdü salak.
Nereden biliyorum? Belki küçülmezdi. Hayır öyle değil yani.
Ya he he.
Onu demiyorum lan, kes. Şey diyorum, belki şimdi aldın.
Ağlama. Dream League'de hemen bir koymuşum.
Hı? Ya İyi, iyi.
Video bir de geliyor. Arkadaşlar video geliyor. Nasıl koydum 2-1.
Tamam tamam. Göreceğiz bir dahaki. Ananı satayım, ne oluyor lan? Bir dahaki videoda göreceğiz. Bu ne lan?
Oğlum içindesin ya o yüzden.
Bak ne güzel gözüküyor lan, dürbün gibi. Bismillah. Girdim bakayım. Oy. Çok güzelmiş lan bu. Ben bununla oynarım. Dur bakayım. İçine gir bakayım şunu. Vallahi giriyor. Aa vallahi giriyor. Aa vallahi girdim. Çok güzel lan bu. Bu benim artık. <laughs> Boru benim artık.
İşte o sana girsin. Aa, seviye atladı.
Kim?
Benimkisi.
Hangi? Pterodon.
Aynen.
Adama bak ne güzel yapmış. Şaka lan şaka. İğrenç yapmış. Adamın kapısı açık. İstediğimiz gibi girip çıkarıyoruz.
He, sanki girin çıkın demek istiyorum.
<laughs> Sonra benim dinozorlar neden öldü? Aa! Aa! Ne oluyor lan? Lan tövbe estağfurullah, ben çıkamıyorum buradan.
Oho.
Lan.
Lan şeyi çağırsana salak.
Neyi? Hı.
İşte bir şey.
Bunun adı ne lan? Böyle ad mı olur?
Ana. Ne biçim okudun lan bu yani hayat.
Evet.
Ana geldim lan bizim eve. Hiç haritaya bakmadan geldim lan, etrafta dolaşıyorlar.
Kolay aslında ya.
Siktirler.
Ne oldu?
Ben ta neredeydim amına koyayım? Nasıl geldim?
Ben düz gidince aa bizim Gallimimus mu bu? Aa yok lan.
Bizimkisi kadını salak.
Selam aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Anam sıçtı. Çok korktum.
Kunduz evcilleştirin.
Bence de. Ya da Gunduz birazcık bize stok veriyor lan.
Ana, buraya drop düştü.
Lan tam bizim şeye düşmüş ya.
Hayır. Kendi kendine bir an harita açalım.
Tam yere düşmüş.
Fişek.
<laughs> Fişek çıktı lan. Wake up, take my take it room. Yavaş. Yani gördüm, yani geçtim.
Bu bizim mi? Baba öldü ya baba.
Baba.
Bizim baba öldü.
Ne baba. Kanka ben bir dahaki bölümde taşınacağım diye düşünüyorum.
Oğlum. Hani nerede?
Hangisi? Senin de bizim yer mi orası?
Aynen.
Aa kanka sen buradasın.
E bende niye gözükmüyor?
Sende bir şey var herhalde. Dinozorları binip götürebiliyor musun? Evet kanka sende bir şey var. Dur kapıyı açıp açık. Dur kapatayım kapıyı bakayım sende kapanacak mı?
Aa.
Geldi mi?
Hayır, Bronto gelmedi.
Bronto gelmedi mi? Gelir şimdi bekle. Kasmıştır. Kaç dakika oldu video?
13, 14 dakika. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Bay bay. 10 abone 10 abone Facecam'de video gelecek.
Bay bay ne oğlum?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir de yorum yaparsanız sevinirim. Bay bay.